Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte mal mısın testi yapacağız. Bununla beraber iki test daha yapacağız. O testleri de ilerleyen zamanlarda göreceğiz ve başlayalım. Musa gemisine her hayvandan kaç tane aldı? Hazreti Musa gemisine iki tane aldı. Sevgilinizle kavga ettiniz, el, ettiniz, eli elinize değdi, ne yaparsınız? Hiçbir şey. Sabaha kadar bilgisayar oyunu oynuyor musunuz? Bazen. Hızlı okuyorum arkadaşlar çünkü iki video daha çektim. Onları mal gibi hatalar yaptım. Onlar kusura e, onlar tekrar biliyorum. Okuldaki yazılı sınavlarına gitmediğiniz oluyor mu? Hasta olmam lazım. Sıklıkla ve saatlerce dizi izlediğiniz oluyor mu? Sadece boş vakitlerimde. Saatlerce iskambil oyunu veya benzeri şeyler oynuyor musunuz? Çok nadir. Bir sınava çalışmadan girip daha sonra düşük alınca üzülürüm tabii ki de. Hiç ders çalışmazsanız, dersleriniz çok kötü, moraliniz çok bozuk. Ne yaparsınız? Ders çalışmaya başlarım. Sevgilinizle anlam veremediğiniz bir şekilde geri, gereğinden fazla kavga ediyor musunuz? Ne alaka? Sıklıkla kolay yoldan para kazanma hayallerini kuruyor musun? Hayır, ben zor yoldan kazanıyorum. Marka takıntın var mı? Hayır. Siyasi parti tutar mısın? Hayır. Neredeyse bütün sosyal paylaşım sitelerine üye misin? Büyük bir çoğunluğuna. Gayet normalsin. Sende bir problem sezemiyorum. Ya işte şimdi arkadaşlar trollük testine. Evet arkadaşlar, trollük testinde başlıyoruz. üç deyince başlıyoruz. üç. Hayır başla hadi. Şerefsiz işte. Yemek sırasında masada duran küçük ve zehir gibi biberlerden yiyorsun. Yanındaki acı mı diye sordu. Ne dersin? Bana hiç acı gelmiyor. Ben bunları leblebi gibi yiyorum. Ben bunları leblebi gibi yiyorum. Artistliklere bak. Hafta sonu ailene nerede kalacağını söylersin. Yani ee, akrabalarım bu iş, alet öyle şeyler söylerim. Uzun süredir görüşmediğin arkadaşınla karşılaştın. Neden hiç arayıp sormadığını soruyor. Cevabın ne olur? Önemli bir icat mı yaptın? Hayırdır? Eee sen ara o zaman derdim ben. En sevdiğiniz T V programı hangisidir? Futbol tabii ki de. Zor bir sınava çıkışında sınavın yorumu ne olurdu? Zordu ya derdim. Kız erkek arkadaşının saç modelini değiştirmiş. Sana fikrini soruyor. Tepkin ne olur? Bunların hiçbirini demem ama diyelim ağlatana kadar. Biri yol sordu ve adresini bilmiyorsunuz. Ne yaparsın? Bilmediğin, bilmediğimi söylerim. Ben de buranın yabancısıyım derim. Navigasyonu mu benziyorum derim. Yanlış adrese gö- gönderirim. Asla yanlış adresi göndermem. Bilmediğimi söylerim.
Sevgiliniz sizi başkasıyla mesajlarken yakalan tepkiniz ne olur? Hemen konuyu değiştiririm. Mahcup olurum. Kız arkadaşımı kaydettim. Hemen konuyu değiştiririm. Eve geldiğinde annen geldi mi diye sordu. Yok gelmedim derim. Geldim derim. Uygulamayı beğendin mi? Eğlenceli insanlık testi. Sen olmamışsın arkadaş, bu saatten sonra ne olursa büyük sürpriz olur. Sen bu sevdadan vazgeç, olmaz senden olmaz. Evet arkadaşlar, son testimizde. Evet arkadaşlar, bu sefer de kıskançlık testi yapacağız. Bakalım nasıl kıskan kıskançmışız. Bir arkadaşınız da denize gidiyor. Ee, kız arkadaşımız bir arkadaşıyla denize gidiyor. Ne yaparsın? Böyle bir şeyi kabul edemem. Hi hi daha neler. Üstünde fazla durmam. O anki haline bağlı. O anki haline. Biriyle bağışır, bakışırken yakalandın. Ne yaparsın? Normal olabilir. Asla hep hesap sorarım. Hesap sorarım. Yolda yürürken etrafındakilerle senden daha fazla ilgilenirse ne yaparsın? Hesap sorarım. Telefonda seninle konuşurken onu başkasıyla bilgisayarda cihat yaparken yakalanıyorsun. Ne yaparsın? Kıskancımı anlatamam. Telefonu yabancı bir kızın erkeğin numarası var. Ne yaparsın? Normal olabilir. Asla asla asla. Asla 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 ağzını burnunu kırarım. Telefonda yabancı bir kızın erkeğin resmini buldun, ne yaparsın? Kıskancım anlatamam galiba. Başkasından elini tutarken yakalandın, ne yaparsın? Hiç kızmam. Yani döverim yani. O kadar sinirliyimdir ben. Seninle konuşmak yerine başkasıyla sohbet ediyor, ne yaparsın? Hi bana ne derim ya, çok da tın tın. İş yerinde arkadaşı ile e, çok samimi, ne yaparsın? Üstünde fazla durmam, ne yapayım? Seni sevdiğini söylemiyor ama telefonu meşgul, ne yaparsın? Asla asla asla. Kıs kıskançlık derecesi elli iki. Kıskançsın hem de çok, aman dikkat sevgilin kaçmasın. Evet arkadaşlar, bu da sonuncu testimizi. İzlediğiniz için çok da teşekkürler. Ee, bu önceki videoyu izleyebilirsiniz. Ee, iki tane video çektim. Ee, hangisi daha in, daha iyi intro? Onu yaptım ama ben hmm, kendi yap, ikinci yaptık, ilk yaptığımı tercih ederim. Ama sizin yorumlarınıza göre değiştireceğim. Kendinize iyi bakın. Takipte kalmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Böyle testler gelmesini istiyorsunuz. Like atmayı unutmayın. Ve bay bay.